Arkamda 8x8'lik Arma ismini taşıyan zırhlı bir araç var. Özelliklerini size anlatacağım. Önce içine gireceğiz. Silahları asmak için şöyle bir mekanizma yapmışlar. USB ve 220 volt elektrik var. 1000 kilometre yolculuk yapabiliyor. İçerisi tamamen yüklü ve yukarıda silah varken bir bombaya karşı çok dayanıklı. Sebebi de tamamen tek bir parçadan oluşan gövdesi. İçeride 8 tane personel buraya oturabiliyor. Bir tane nişangah var, silahı yöneten personel, bir tane komutan var, bir de sürücü var. Toplamda 11 kişi gayet konforlu bir şekilde yolculuk yapabiliyor. Dışarıda nükleer bir serpinti veya biyolojik bir saldırı varsa buradaki mekanizma havayı temizleyerek içeriye alabiliyor. 3 lastik tamamen kopsa bile, lastik patlasa bile yolculuğuna devam edebiliyor. Karada maksimum 110 km saat, denizde de yüzebiliyor. Orada da 9 km saat hızla hareket edebiliyor. Ve ben size çılgın bir şey yapacağım arkadaşlar. İzin aldım. <laughs> Şuradaki aracın üstünden çıkıyorum ve sizlere böyle veda ediyorum. Türkiye'nin yaptığı bu zırhlı araç hakkında sahip olduğu teknolojiler için ne diyorsunuz? Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Bu teknolojileri anlatmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.